Ay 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 ay. Avraman, Avraman. Avraman, Ruraman. Avraman, Avraman.
Ya bu nedir, yine sofra yerde kurmuş, yapa yapa bunu mu ya? Vallahi yıllarca çeşit çeşit yemek yaptım. Sırf annenden daha güzel yemek yapayım sen beğen diye. Gene de sen beğenmiyordun. Kur'an artık ben inzivaya çekilmişim, yemek yapmıyorum. Ne bulduysan onu ye. Whee! Olan yemeği de döktün şimdi. E sen şimdi aç kaldın. Allah'tan ben de çocuklar karnımızı doyurmuştuk. Vallahi artık kuru ekmeğe kaldım. Otur kuru ekmeğini ye. Batırdım buraları da.
Yemeği sana kalsın, yemeği de yemiyorum. Ben gidip dışarıda yiyeceğim. Beni aramayın.
İyi, ben hele bunun peşinden koş. Yoksa benim abrama oturacak. Kur'an'ıma ben hepinizden bıkmışım. Al, al bohçamı alıp gideceğim.